Bu çendi de em hev em hevrane yani katı
Çekeni toprakla çekin.
Beyler ne oluyor burada?
bir şey olmuyor. Ben
Milletvekili esnaf
Kim?
gel gel sakin, sakin ol.
milletvekili esnaf arkadaş.
Sakin ol.
Kim?
Milletvekili Murat Sarısaç, belediye eş başkanı engellemek.
Ha, haberimiz yok da.
Yani geçmiş olsun ha.
Şimdi şunu bir indirelim arkadaşlar.
Dur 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 sen bir karar.
Bekleyin bir saniye.
Gel gel yanıma gel. Yanıma gel konuşalım gel. Sana haber vermek zorunda değilim ya esnafı Şimdi arkadaş.
Ben milletvekili danışmanıyım.
Şimdi arkadaşlar eğer burada bir konuşma yapacaksanız
Ziyaret ediyoruz. Ee, sana haber vermem.
Evet.
bizim haberimiz olması lazım.
Niye oğlum niye? Mesela niye? Bir bana bir açıklamasını yap.
Nasıl niye?
Mesela niye? Bir söyle bir tane açıklama yapsana.
Ya bakın burada etrafınızda insanlar toplamışsınız, bir konuşma yapıyorsunuz.
Tamam, evet.
Sonra ben de güvenlik amiri olarak benim bundan haberim olması lazım. Buranın güvenliğini sağlamam lazım. Ki bir- en başta sizin izin almanız lazım böyle bir konuşma yapacak.
Tamam, bir milletvekili olarak benim gelip senden izin almam lazım. Doğru diyor.
Yok yok, kalabalığı görünce zaten biz basın açıklaması yapılıyor.
Tarzı olarak. Heh. Basın açıklaması değil.
Gazeteciler geldi diye bakın.
Değil, siyasi.
Şimdi ben Burhan, Burhan Bey'e de söyledim.
Bak siz siz öğrenememişsiniz bunu. Artık o kadar hukuksuz bir şekilde hareket ediyorsunuz ki bu size normal bir şey gibi geliyor.
Yok biz hukuksuz hareket etmiyoruz kesinlikle.
Bir siyasi parti, bir siyasi parti esnafını gezerken, bir siyasi parti faaliyetinde bulunurken hiçbir yerden izin almak zorunda değil.
Şimdi Murat Bey. Tamam Murat Bey, anlıyoruz.
Tamam mı?
Bak.
Siz zaten haberiniz olmamış da olsun. Şimdi bırakın biz esnafımızla bir geçmiş olsun diyoruz, gideceğiz sonra.
Tamam.
Tamam.
Bizden izin almadan, kaymakamlıktan izin almadan, tamam.
Senden izin almak zorunda değilim ya. Ne, ne izni?
Kaymakamlıktan izin almadan, tamam.
Milletvekilim sen gelip milletvekiline izin al diyorsun ya.
Ben de bağırmadan konuşun.
Nasıl?
Lütfen ben de bağırmadan konuşun.
Tamam sen izin izin de bahsetme bir daha. Haddini bil ya.
Şimdi burada e, kaymakamlıktan izin almadan bu şekilde toplantı yapamazsınız.
Neyse sen. Ya öyle bir şey yok. Bir kanun çıkar bana. Bir kanun çıkar ne? Hani bir tane milletvekilinin
Tamam mı? Yani
Sizin burada
izin
iki bin,
bakın Murat Bey, biz burada alo.
almayla ilgili bir sorunu yok ya.
iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanuna göre
Yok öyle bir kanun.
Abi
Burada ona girmiyor.
bize haber vermeden
O siyasi.
eee parkın içerisinde bir
toplantı yapamazsınız. Açık hava toplantısı yapıyorsunuz
Bak bunlar.
şey var.
şu anda sayın vekilim. Şu an açık hava toplantısı yapıyorsunuz ve bizim haberimiz
Açık hava top. Evet.
Bak şu an sen bir.
yok.
Senin haberin olmak zorunda değil.
Parkın içerisinde.
Ben vekil olarak senden izin almak zorunda da değilim ya. Sen böyle misin?
Bakın izinden izinden kastımız şu, bize bilgimiz olacak ki biz burada sizin güvenliğinizi alacağız. Sizin güvenliğiniz de bizde.
Bir, tamam şimdi haberiniz var. Güvenliğimizi alın bırakın biz halkımızla bir araya gelelim.
Partilerin ben baş bakın.
Bölge olarak biliyorsunuz terör bölgesi.
Değil. Yok.
Şimdi
Burası Burası terör bölgesi falan değil.
Bir de arkadaşlar şu sosyal mesafeye biraz
Burası bildiğin kayyum bölgesi.
tamam.
Kayyum
uyalım.
Tamam.
bölgesinden dolayı da siz
Açılalım arkadaşlar.
Tamam siz öyle.
tedbir al.
Tamam.
Ben öyle evet.
Evet,
Evet tamam, sıkıntı yok.
Şu an benim esnafı gezmemi, dükkanı yanan esnaflara benim şu an geçmiş olsun dememi, taleplerini dinlememi engellemeye sabote
Evet.
Hayır hayır hayır, kesinlikle öyle bir şey yok.
ediyorsunuz beni. Sabote. Tamam neyse o zaman güvenliğinizi alın, ben esnafla.
Tamam, sıkıntı yok.